The safest way to get to Hogwarts has always been the Hogwarts Express. But one day, Okan got curious. Ron Weasley and Harry Potter had taken a car. Could they also take the Adapazarı Express? This time, the platform wasn't 9 3/4, but Söğütlüçeşme.
Ne bakıyorsun?
Ne oldu?
Oğlum biz Hogwarts Express'e bilet almadık mı?
Aldık kanka işte.
Ben hallediyorum demedim mi?
Hallettim abi, trendeyiz.
Adapazarı'ndayız ama.
Abi çok büyütüyorsunuz. Bak gereksiz bir trip bu. Vallahi diyorum. Trendeyiz oğlum, yetişiyoruz, bir şey yok.
Okan, 4 tane bilet alacağım. Yarın da açılış partisine yetişeceğiz.
Dedi.
Ben de demedin mi?
Grupta yazısı şeyi var oğlum zaten.
Abi bir şey soracağım. Yetişmiyor muyuz? Biz şu an neredeyiz?
Adapazarı'ndayız.
Adapazarı'nda bir yerdeyiz.
Adapazarı'na doğru.
Ulan malaya gidiyoruz şu anda 4 dakika.
Kanka bizim duvardan geçmemiz lazım. Duvardan amına koyayım.
Abi oraya da gideceğiz.
Söğütlü Çeşme'den bindik Okan.
Aktarma yapacağız.
Bak.
Başka yolumuz var gibi konuşuyorsun.
Oğlum o hızlı tren öyle değil amına koyayım. Oraya yetiştirir bizi gibi bir hızlı tren değil ki o.
Sen onu mu sandın?
Abi bak gerçekten yanlış yapıyorsunuz. Şöyle oldu. Bak şimdi ben anlatabilir miyim?
Tabii.
Ben bilet alıyordum.
Hı hı.
Sen bunu geçen az önce yine anlattın, ben yine anlamadım bunu.
Bak şimdi.
Ya bir daha şans verelim. Belki bizim arkadaşımız belki mal değildir.
Bak. Ayıp ediyorsun.
Bakalım. Yok, buyur
Tamam.
Gerçekten ayıp ediyorsun.
buyur.
Buyur abi.
Ben size dedim ki abi ben hallediyorum. Ben bu iş bende dedim. Siz rahat olun dedim.
Tamam abi.
Daha sonra bilet almak için yola koyuldum. Dedim ki hızlı hızlı bakayım.
Hı hı.
Seride hem de uyguna indi.
Kanka o yol kelimesini çok kullanma, ben triggerlanıyorum.
Hatırlayın zaten.
Evet.
Tamam özür dilerim.
Hı.
Abi iki tane bilet alacağım işte.
Bir de
İkisi bedavaya gelecek zaten. Onu kuponu.
kabul alan öğrenci sayısı kadar bilet var ya zaten kankacığım.
Bizimkiler zaten adımıza ayrıldı ya kanka.
Abi işte bak orada bir sıkıntı var.
Çok temel.
Çünkü bu insanlar bizim biletlerimizi ayırdık diyorlar.
Hı.
Ayırmamışlar oğlum.
Oğlum ne demek ayırmamışlar?
Abi arıyorum.
2000 yıldır çalışan sistem İTÜ mü burası ya?
Arıyor. Açmıyor. Arıyorum diyorum ki merhabalar diyorum.
İTÜ'nün sistemi daha iyi çalışıyor.
Daha iyi.
Daha iyi bu arada.
Çok pardon diyorum. Mete'nin adına bilet var mı diyorum.
Hı hı.
Mete kim diyor.
Ama o zaman her arayanı söylerlerse bizim okulumuzun ne gizli?
Ama evet Okan, bu çok mantıksız ya, hakikaten doğru söylüyor.
Muggle dolar oğlum okul.
Bütün muggle'ları sen istiyorsun ki okula alsınlar o zaman.
Gerçekten salak ya.
Güzel kardeşim, sen Mete'nin niye büyücü kodunu söylemiyorsun?
Kafanın içinde sabah uyandığında var.
Benim büyücü kodum var.
Kafanın içinde sabah uyandığında şöyle bir şey oluşmadı mı ya?
Ya Söğütlü Çeşme'den olmaması lazım. Hogwarts Express bugüne kadar Londra'daydı.
Evet.
Abi
Duvarın içine böyle Migros şeyiyle geçiyordu.
Hı.
Ben değişti sandım. Yemin ederim ben değişti sandım ya.
Onu da hep 1 lirayla alıyorsun.
Evet, onu da bağlı oraya zaten
Geri iadeli.
Şeyin orada.
topluyor birileri.
Aynen.
Hiç mi demedin Söğütlü Çeşme 9.15?
şunu soracağım. Hoş mu? Şu an 3 kişi birleştiniz. Bir seyahate çıktık. Hadi gidemedik. Ki bu arada gideceğiz.
Amcık muhafazakar bungalov kaynıyor camın dışarısı.
Gideceğiz. Hogwarts'ı da
Diyorsun ki Hogwarts'a gidiyoruz.
Ben camı kapattım geçerken çığlıklar <laughs> yüzünden.
Sapanca'yı şu anda geçtik.
Onlar ruh emici değil miydi ya?
Biz öyle...
ruh değil gibi düşün.
Ya.
Emeni de varmış. Çekip alıyormuş.
Çok büyütüyorsunuz.
Ama Okan bak biz senelerdir zaten topladığımız puan 300.
Abi bak.
<laughs> 300'ü geçmiyor.
Ya.
Ne dedi?
Ben çözerim dedim. Çocuklar dedi Hogwarts kartımda para var dedi, birleştiririm dedi.
Oğlum onu yaptım. Bak gerçekten diyorum.
Tam
Abi kampanya geldi diyorum telefonuma. İki alana iki bilet aldığın zaman iki tane daha
Allah Allah.
ya bizim
veriyor.
TCDD'den gelmiş olmasın o bilet. Sana nereden geldi o mesaj?
Ve aldım bak çalıştı. Şu anda biz trende değil miyiz abi?
Kardeşim
şu an
Değiliz.
bana bu bahsettiğin trene binerken TC kimlik numarası diye bir şey sordular.
Bu tren başka bir tren.
Sorduk.
He.
Yok.
Büyücü kodu var bu çocuğun.
var.
Abi tamam sadece ben sonra konuştuk. Abi çift sayıyla biten bir 11 haneli bir şey yaz, çok bakmıyorlar dedim.
Atatürk'ünmüş çift sayıyla bitenler.
Sen öyle mi denk getirdin lan?
Evet. Ben saydım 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 saydım. İnfial oldu. Herkes birbirine soruyor. Gittiler geldiler bilgisayarlara baktılar ekrana kadar.
Oğlum sen nasıl denk?
Ben yanlış hatırladım demek zorunda kaldım. Fıydım geçtim aradan. Niye bizi bu durumda bırakıyorsun oğlum? Malfoylar falan gitti şu an.
Bu
İkinci biralarını içiyorlar ya.
Ya bu çocuğun senden bir tane isteği vardı grup.
Ya sen hiç konuşma. Sen dedin bana yetişemeyiz kanka, akşam benim maçım var. Maçtan çıktım, üstümü giyindim anca gelirim diye. Senin bok yemeni aldım ben bu bileti.
ne maçınız var?
Sattırıyorsun. Bunlarla birlik oluyorsun, bana sataşıyorsun şu anda ya.
Ne maçınız vardı sizin ya?
Sen neredeydin kral 8 gibi?
Bizim maçım
Neredeydin? Sen 8-9 arası neredeydin?
vardı.
Ne maçı lan?
Ya maçım vardı işte oğlum.
Büyü düellosu gibi mi?
Oğlum maç ne maçı ne? Ne maçı yani? Quidditch mi oynadınız?
Anlat anlat.
Quidditch nasıl oynayayım Allah aşkına gerçek dünyada?
İşte biz de onu soruyoruz ya.
Anlat.
Muggle gibi halı sahaya mı gittin?
Hı.
Ha.
Oğlum sen var ya.
Oğlum.
Kardeşiniz şirket halı sahasına arkadaş kontenjanından giren sol bek.
Çağırdılar, boş yer var kanka gelip oynar mısın dediler. Ben de oynarım dedim. Ne var oğlum, bu mu yani problem?
Oğlum neredeyiz biz şu anda? Senin yüzünden belli ki.
Benim yüzümden mi?
Öyle diyor.
Evet oğlum sen maça gideceksin diye biz bu trene binmedik mi?
Beni aradın. Kanka dedin 9 dedim, bir çeyrek olsa olmaz, iki çeyrek olsa, üç çeyrek olsa da olmaz dedin. Sen dedin 9.
Hep yarıma biniyorduk. Hep zaten bu buçuklarda değil miydi?
Evet.
Evet.
Bu sefer 3 çeyrek çıktı, tamam dedik, gideriz dedik.
Ama bu sefer çok acıktık.
Doğru.
Dedi. Abi dedi ben 7-8 dakika geç kalabilirim, garanti olsun dedi. Ben de kampanyalı bilet aldım. Bu kadar.
Bana kaldı yani adamın gidip Londra'dan
Ya bir şey diyeceğim, çok özür dilerim. Senin baban müteahhit değil mi?
Müteahhit.
Evet, sen niye kampanyalı bilet alıyorsun?
Locanız yok mu sizin bu Hogwarts Express'te? Ki biz Adapazarı Express'indeyiz şu anda, bak tekrar sinirleniyorum.
Express de değil galiba.
Ada Express'i yazıyor şurada.
Bayağıdır yoldayız çünkü.
Yoldayız, git git bitmiyor hızlı diye aldığı tren ya.
Oğlum bir geze geze gidiyoruz. Ne güzel işte.
Nereye?
Mola veriyoruz. Arada inmedik hiç. Onu anlamadım ben. Duruyoruz anasını satayım. Böyle salak mola mı olur ya?
Yok aman çık şuradan bari iki çikolata getirsin birisi.
Ya bak.
Şuradan yiyip ben buradan böcekler.
Siz değil mi? Bu çocuğun hiçbir suçu yok. Bu mallık Sihir Bakanlığı'nın mallığı.
Niye?
Ulan biz hepimiz büyücü değil miyiz? Siz bu ölüm yiyenleri görmediniz mi? <laughs> Olup simsiyah gitmiyorlar mı bir yere?
Gidiyorlar.
Ben niye gidemiyorum?
Duman gidiyorlar ama.
Biz niye gerizekalı gibi buharla gidiyoruz bu okula ya?
Oğlum. Çok hayır, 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 yanlış bir şey yapıyorsunuz.
Sanayi devrimi çok önemli bir şey oğlum.
Hayır. Yanlış bir şey yapıyorsunuz.
Bence de.
Ruhlarından vererek, acılarıyla seyahat ediyorlar. Biz öyle bir şey istemeyiz.
Ulan ben de 2 saattir sizle uğraşıyorum. Benim ruhumdan vermedim mi ben?
Sen bana ruhumdan vereceğim demedin. Hogwarts puanımdan vereceğim demedin mi?
Dedim.
Hogwarts Express kartımdan vereceğim dedi.
Sen Hogwarts puanı verilebiliyor mu?
Hayır, bu karttaki birikmişinden
Abi kartta
Kendi
verecekti.
şey veriyor ya.
mil birikiyor ya ondan kullandıkça.
Kullandıkça.
Kağıt yanımda değil de o şey diyor ama o kişiye özeldir ve aktarılamaz diyordu orada. Ben yani en son imzalamadan önce öyle bir şey gördüm.
Ya o kadarı ne? Tamam, 4 tane kapattı gidecek, ne var?
Ha, ne olacak? Ayağımı uzatarak gideceğim.
Senin baban Slytherin değil mi?
Slytherin.
Kim ne diyecek?
Bir de.
Hiçbir şey diyemez, doğru. Ben seni bir an nüfusunu unutuyorum abi ya.
Bana kimse bir şey sor... Ulan bence ondan oluyor biliyor musun? Bana kimse bir şey sormuyor. Kimse demiyor ki Okan Bey emin misiniz? Bak bu durum böyle ol. Ben aman bunun babası şöyle, aman bunun babası okulun şeyini yapıyor şimdi, RDS'ini yapıyor. Laf yapmayalım, söz yapmayalım.
Senin baban mı yaptı diye?
Onlar eline sağlık bu arada kanka, çok güzel olmuş.
Ha babamlar yapıyor.
Oha çok güzel olmuş lan.
Eyvallah abi.
Ya ama bak geçenlerde yılan çıktı.
Vallahi gayet. Ama o <laughs> imzasıdır.
O...
İmza, yılan çıkacak.
İmzasıdır. Yani Slytherin yaptırıyorsa bir yere.
Demek ki kardeşim öyle babam Arda'ya yapıyor bilmem ne diye sürekli elinin burasında Slytherin kartıyla buradan çekin buradan çekin diye gezmeyeceksin.
Evet abi o biraz şey oldu. Özür dilerim, ben de özür dilerim.
Efendi gibi bak ne dediysen bana ya biriktireceksin, galeonunla alacaksın, bir şey yapacaksın ya da Hogwarts Express puanımla diyorsan da öyle alacaksın. Ben buraya geliyorum, TCDD app'i soruyorlar bana, TC kimlik numarası soruyorlar, hızlı tren diyorlar, Eskişehir diyorlar, Ankara diyorlar.
Evet.
Yapamam.
Saçma oldu ya.
Yapamam. Şimdi ne yapacağız mesela Ankara'dan Londra uçağa mı bakacağız?
Yapamam.
Ne yapacağız şu an?
Evet. Bir de bu şeyde trende hiç o jelibon yok.
Yok.
Yok mu çikolata var?
Hep poğaça moğaça var.
Kusmuk jelibonu istiyorum.
Yok.
Hiçbir şey yok ya.
Yok.
Kusmuklu poğaça var.
O da normal poğaça diye veriyorlar.
Dereotluymuş o da normalde de.
Denk geliyor yani.
Ha bana
Sakallı dedikleri o mu lan?
Evet, yandakinden duydum. Sakallı poğaça. Bak var. Benzer tatlar var.
sakallı poğaça gerçek sakallı değil mi?
Değil peyniri onun çıl çıl.
Ha ben o bizim
Hayır.
Yok
dünyamızdaki o şakalı
Hayır hayır.
be oğlum ya.
şeyler.
Oğlum biz zaten neredeyiz? Niye buradayız ki biz? Biz neden buradayız Okan?
Biz evet ya.
Neden bu? Bizi neden? Bak.
Niye Türkiye aktarmalı gidiyoruz? Hadi ama. Yani her şeyi anlıyorum da niye Söğütlü Çeşme'den niye alıyorsun gerçekten ya?
Evet ya.
Ulan
Telaffuzu zor ediyorum bak Söğütlü Çeşme'yi.
Bir de bu çok uzun sürer gibi Okan.
metropol lan burası.
Lan metropol de başka kıtada.
E tamam ama öylesiyle böylesiyle metropol. Bindik gidiyoruz işte. Abi büyütmeyin birazcık. Gerçekten bak sizin probleminiz ne biliyor musun?
Tamam.
Nereye varacağınızı düşünüyorsunuz.
Büyütmeyelim. Büyütme ya.
Aslında yolculuğun tadını
Bak ben büyütmeyeyim
Büyütme büyütme.
çıkartalım.
kardeşim.
Biz dört arkadaş beraber gidiyoruz.
Büyütme bakalım ne zaman varacağız.
Ya çok mu sıkıldın abi? Nerede asa? Ananı sikim asalarımız nerede lan?
Benim valizde.
Nerede? Nerede?
Has siktir lan.
Ya ananı sikeyim.
Abi Söğütlü Çeşme'de mi kaldı asalar ya?
Ya
Yok oğlum ben...
Almayacaklar, okula almayacaklar. Yemin ederim okula almayacaklar ya.
Oğlum yani bak bunu geçen sene konuştuk ama bu asaları hep sağa sola koyuyoruz. Biz kullanmıyoruz doğru düzgün diye ya.
oğlum ben adamı gördüm, gözümle gördüm. Herif orada şeyleri süpürüyordu ya. Yerdeki izmaritleri süpürüyordu dalla çalıyla. Bizi mi...
Ben bir de var ya özenmiştim bu sene ahlat ağacından yaptırmıştım ya.
Harbiden mi lan?
Yemin ederim böyle bak bak bitmiyor.
O asayı dünya üzerinde iki kişi kullanıyor biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum işte biri bendim.
İki kim lan?
İsmi lazım değil. Kim olduğunu bilirsin sen.
Bilirsin işte oğlum.
Oğlum bir şey söyle. Oğlum geçen sene öğrendim ben de onu. Mal gibi dinliyordum o muhabbetleri, biliyor musun?
Hangi muhabbetleri?
Abi konuşuyorlar falan, diyorlar ki işte böyle böyle bir şey oldu. Ben de biliyorsunuz sorarım. Kim diyorum? Kim olduğunu bilirsin sen diyorlar.
Bilirsin sen.
Ulan diyorum bilmiyorum.
Ben nereden bileyim amına koyayım?
Nereden bileceğim?
Bilmiyorum.
Söyleyin de bilirim.
Ben hakim değilim ulan konuya.
Ben onu çok uzun bir süre ne sandım biliyor musun?
Ne?
Kim olduğunu bilirsin sen. Hani kendimi mi?
Ha bana mı?
Mesela.
Ha.
Ben de aynısını düşündüm.
Çok ha, şey reklam kampanyası gibi.
Hı.
Kim olduğunu bilirsin sen.
Ulan ırkçılık da yapmak istemiyorum. İsimleri benzetmeye çalışıyorum. Hani bir yerli bir isim acaba kim olduğunu bilirsin sen falan filan yapmıyor.
Hı.
O da çıkmıyor. Herkes tanıyor bir yandan.
Salaklar.
Kimse bize bir şey söylemiyor falan.
Ha, kim olduğunu bilirsin, kim olduğunu bilir. Geçen sene çözdüm onu.
Kimmiş abi?
Dumbledore mu?
Abi ben Tom diyeyim. Sen anla.
Tom Bombadil.
Yok lan o diğer filmdeki.
Sıska çocuk mu?
Ha.
Slytherin'deki sıska çocuk mu?
Oğlum siz sakat mısınız lan? Siz hala mı bilmiyorsunuz?
Kimi?
Tom.
Tom, ben Nuri Bilge Ceylan diye biliyorum.
Ben sana normal düz hayatta sıkıntılı bir tablo var diyelim ki.
Hı hı.
Hı.
Mesela birinin gelmesinden çok korkuyoruz şu anda.
Tamam.
Böyle bir muhabbet açıldı.
Tamam.
Hı hı.
Ben sana diyorum ki, sen diyorsun kimin gelmesinden korkuyoruz? Kim olduğunu bilirsin sen diyorum. Sen diyorsun Nuri Bilge mi gelecek zannediyorsunuz siz?
Gelmesin. Hayır.
Ben birisi diye değil. Oğlum Diagon yolunda en son sigara içerken babam geldi yaptırdın.
Ha. Tamam.
Kim olduğunu bilirsin sen de ben öyle bir şaka zannediyorum.
Ha, onun gibi mi o?
Ya sen şimdi Tom deyince Tom Cruise falan gibi.
Tom kim lan? Tom mu var?
Tom kim?
Bir tane Slytherin'de bir tane sıska Tom var.
Tamam.
Ondan da kim olduğunu bilirsin sen olmaz.
Oğlum
Lan bu kim ya bu adam?
Tom.
Bak aklıma biri geliyor. Bu Voldemort mu bu?
Yok lan. Voldemort Voldemort değil mi?
Voldemort'un kim olduğunu herkes
Voldemort ama kim olduğunu biliyoruz.
Kim
biliyor oğlum.
Oğlum herkes biliyor.
olduğunu Voldemort işte Karanlık Lord.
Kim olduğunu biliyor zaten.
Biz bunu söyleyemiyoruz.
Biliyoruz onu.
onu öyle düz söyleyebiliyor muyuz lan?
Selamın kavlen biz mi çağırdık Voldemort'u yoksa lan
Niye yasak?
Nereye?
Hogwarts'a? Geçen sene ben full Voldemort dedim.
Niye dedin?
Aa!
Ne bileyim kim olduğunu bilirsen bilirim Voldemort.
Az siktir, bunun adını o yüzden mi söylemiyorlar?
Biz mi çağırdık?
Oğlum siz manyak mısınız? Size kimse demedi. Bana da geçen sene söyledi. 40 kere söylersen gelir diye. Totali 40'ı var mıdır?
Ben 45 de söylemişimdir.
Aa!
Ben
Amcık Hufflepuff'lı çocuğa bak, bana orada bir tane ölmüş tavşanı yiyordu. Ölüm yiyen şakası mı yapmış bana?
bizi ayakta uyutmuşlar.
Bak diyor, yersin seversin diyor.
Oğlum biz ne yapacağız?
Kim olduğunu seversin sen.
Ben
Nasıl açıklayacağız bunu?
niye? Bir dakika oğlum, bizle ilgili değildir ya.
Bak bizi
Yok yok.
Fikre bak.
Hı.
disipline verirler.
Biz şu an neredeyiz?
Adapazarı.
Adapazarı Express.
Adapazarı'ndayız ananı.
Sus.
Ne diyoruz?
Trendeyiz.
Ne diyoruz?
40 kere dersek
Voldemort diyeceğiz. Aa ne olur? Oradan buraya gelir. Adapazarı'na
Ha, Adapazarı'na
Hayır.
musallat ederiz.
kilitleyelim Voldemort'u.
Kitler gideriz.
ne olacak?
Çok mantıklı. Niye annenler mi orada?
Ama
Gerçi 40 senedir zaten onu yani
var ol.
Kim ne diyebilir ki?
Evet.
şimdi belki daha iyi yapar ya Adapazarı'nda.
Daha iyi. <laughs> Belki de.
Hı?
Her yer için iyilik getirebiliriz.
Oğlum bu adam uçuyor kaçıyor. Bu adam ölüm büyücüsü.
Hı.
İyi büyücü.
İyi büyücü.
İyi büyücü. İyi.
Uzun.
Evet.
Uzun.
Bir kere winner, winner, winner.
Uzun büyücü. Winner.
Bir de winner peleriniyle gelecek.
Aynen. Entarisi var.
Hı.
Aynen.
Sakaryaspor'u belki yarın bir gün ileriye taşıyacak. Anladın mı?
Çok mantıklı.
Tek bir problemi
Niye lan?
Quidditch'te mi?
var.
Niye lan Adapazarı'nda değil mi Sakaryaspor?
Bir sene mi?
Sakarya'dadır.
Siz takip etmiyor musunuz hiç futbol?
Ben ne diyorum?
Baba sağa gidiyor. Ben çok sarmıyor beni kanka.
Ben Quidditch takip ediyorum sadece.
Ya önemli değil kardeşim. Ben şimdi buranın halkı önemsiyordur.
Neyse evet ya.
Bizimkiler gibidir yani.
Mutlu olurlar oğlum buradakiler de.
Gelsin başa geçsin. O piç de iktidarın peşinde değil mi? Hogwarts'ı sal.
Şunu şöyle yapalım mı?
Burada şeyi al.
O piç falan diyorsun ya.
Adapazarı.
Voldemort diyelim de biraz biriksin.
<laughs>
Evet, Voldemort.
Durun.
Niye gelsin?
Kaç bak 9 oldu sayıyorum.
Kaçta geliyor ki?
40'ta geliyor.
40 dedi.
Harbiden mi?
31
Bana da
Bir şeyi 40 kere...
yapmayın.
verilen bilgi o. 40 kere söylersen gelir dendi.
Voldemort. 30 tane kalmış olsun. Ben şimdi düzledim unutmayayım diye.
Tamam.
Şimdi karar verelim öyle deriz. Bir kereden deriz ama tespih gibi Voldemort, Voldemort. 28. 28 kere kaldı. Söylemiyorum artık.
Tamam.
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 Çünkü bir kez daha Voldemort derse 27 kalacak.
Bir de şeyi merak ediyorum. Bunun yani sayacı global mi? Yani şimdi bizim 28 ya. Mesela biri iki tane daha söylese 26 mı?
Hayır. Bizim 27 öncelikle.
Bizim niye 27 oğlum?
Az önce söyledim bir kere.
Az önce sen 28 dedin. Voldemort dersek 27'ye düşecek dedim ben.
25 olmadı mı? <laughs> 26.
26 oldu şu anda bak. 28 iken dedi ki Voldemort dersen 27'ye düşer dedi.
E demedik.
Düştü. Daha sonra aynı iddiayla sanki 27 olmuş gibi yaptı. 26'ya düştük.
Evet.
Ben az önce yanlışlıkla söylemiş bulundum. 25'e düştük. Sikerim belanı sus.
Bir şey söyleyeceğim. Bu böyle
Tamam dur.
Yok Voldemort, Voldemort sus.
bir şey...
Bir dakika lan.
İkinci Voldemort dedim. <laughs> Birinci Voldemort 24.
Kayıtlara geçsin diye söylüyoruz.
Voldemort'u da sayalım mı lan? Belki önemlidir oğlum.
O zaman 3 kere demiş olacağız.
O zaman Voldemort diyelim biz buna.
Hayır saymayalım.
O zaman belki erken gelir.
Ha.
Voldemort'u saymayalım.
Bir şey söyleyeceğim lan. Hepimizin de ama Soykan'ın mı demesi lazım acaba?
Ha kişi...
Kompartımana yazar.
Öyle mi?
Kişi başı değil değil mi?
He.
Hesap gibi bu.
Değil. Şöyle abi.
Hı.
Aa biz ortak ödeyeceğiz.
Hayır, GSM gibi düşün. <coughs> GPRS gibi düşün yani. Buradan söylediğimiz Voldemort'lar 23 kaldı. Neyse artık. 40'a ulaştığı zaman ping gidiyor. Burada sana ihtiyaç var.
Voldemort ama.
İster gelir ister gelmez, öyle lambacini gibi değil.
He ya bir de o var.
Öyle değil. Doğru.
<clears throat> O sırada öldüreceği vampir vardır, bir şey vardır.
Ha bu Pink işte Voldemort'a gidiyor. O mu? İstersem zuhur olurum.
Yakın ya, ona değil, 23 kaldı. Sekreterine falan gidiyor.
22 kaldı abi. Çünkü az önce de Voldemort. 21 kaldı. Çünkü az önce de
Demiş miydi?
Vol.
Vol 20,5 oldu.
O gitmez.
Emort 20 olsun düz olsun.
Demort 20'de düzüz.
Kafamız rahat.
Bak 20'de düzüz.
Kafamız rahat dedim ben, bir şey demedim.
Kafamız rahat dedin. Sen hiçbir şey demedin.
Tamam.
Tamam. 20.
Olur.
Gelecek çünkü ne diyeceğimizi henüz bilmiyoruz.
Biz muhatap olur muyuz?
Koskoca Voldemort.
Abi
Beni bir süre salın.
Bir şey diyebilir miyim?
Ben iyi değilim ya.
bu kolay bir şey anasını satayım.
Ben
Ağzını tutacaksın. Bir tane isim söylemeyeceksin. Voldemort, Voldemort.
Voldemort demeyeceksin.
Tamam sus. 18. Ben yanlış insanlarla yola çıktığımı düşünüyorum.
bir dakika, biz demeye çalışmıyor muyduk? Neden dememizi durdurduğumuzu kaçırıyorum ben.
Abi ne diyeceğiz adama? Karar verelim, 18 kere söyleyelim ya.
Ha, çağırınca gelince mi ne diyeceğiz?
Bir şey söyleyeceğim lan.
Evet abi.
Hoş geldin.
Şöyle yapalım.
Öyle olmuyor. Bir şeyler göster.
Dumbledore.
Ha.
Ha.
Gelsin ikisi de buraya.
Ulan.
Ha. Hadi
Aa.
Gelsin ikisi de buraya.
bakalım. Adapazarı düşsün. Ben ne düşüneceğim ya?
Ama Dumbledore'un kulaklar şimdi 40 kere söyleyince Dumbledore
He onu belki.
Ne böyle böyle yapıp gelmiyor mu anka kuşu olup?
değil o gelmiyor. Onu herkese yapmıyor. Sevdiğine yapıyor.
Onu bir de bu açıda yapma, çok gözükmüyordur.
Ulan geçen sene adamın dersinde 2 kere aldık, hatta veremedik.
Abi ben bir muhabbet duydum o gitme mevzularıyla alakalı. Onu hemen detaylandırmak isterim. Galiba Dumbledore Bellatrix'i sikmiş. Yani
Ne diyorsun lan?
Helal olsun.
aralarında bir seks dönmüş. Öyle yanlış söyledim. Böyle bir tek taraflı ifade gibi oldu ama yani Dumbledore
Ha ben yalan söylemiş gibi anladım.
Bu Bellatrix Azkaban tutsak olan karı mı lan?
evet. O yüzden de tutsak etmiş diyorlar. Stockholm sendromu olduğu için
Ha, aşkına tutsak gibi mi?
E tamam, onları ilgilendirirmiş ama şimdi orada bir kan geçti
işte okulun acaba
Abi de
Voldemort.
gücü kişinin kendi çıkarları için mi kullanılıyor?
ha bir de okul kurallarına şey mi yani bu?
Acaba Dumbledore elden ayaktan düştü mü gibi konular konuşulmaya başlamış. Bir eli de çürüyormuş diyorlar.
Ama ulan şimdi burada ben başka bir şey ararım altında çünkü kaç kere Snape'i sikti hiçbir şey denmedi.
Doğru.
Doğru.
Ama Snape onun cebini tutuyor. Onunla bir şey yok.
Evet abi orada bir sıkıntı yok gibi.
Snape okey gibi yani benim bildiğim kadarıyla, yanlış mı düşünüyorum?
Ben de öyle düşünüyorum.
Değil mi? Snape'in yönelimi konusunda hemfikiriz herhalde.
Melez Prens.
Aynen. Ya çünkü bir gün Dumbledore çünkü sormuş bunu, hani bu hep böyle mi devam edecek demiş. O da hep böyle demiş.
Her zaman olmuyormuş. Okey. Şimdi Okan.
Efendim abi.
İki konu var.
Tabii.
Bir, nereye gidiyoruz?
Hogwarts'ı kurtardığım için teşekkür edeceksin.
Ne? Hayır. Yok. Bir, Ankara'dan sonrası ne yapacağız? İki,
Oraya kadar mı?
ya okula vardığımızda McGonagall'dan geç kağıtlarını sen mi alacaksın?
Hı. Bir de şu konuyu konuşalım artık. McGonagall sorumlumuz sen misin?
Hı.
Yeter, Gryffindor da değilsin.
Değilim.
Ama öyle giyinmeyi biliyor.
Değil o zaman.
Sen Slytherin'sin, niye?
Gitsin bunu orada anlatsın.
Hah.
Abi anlatacak bir şey
Merkezde anlatsın.
Anlat.
Çünkü bak ben şunu açıklayamam.
söyleyeceğim. Abi bak. <clears throat> Hayır gerçekten.
McGonagall bak özür dilerim. McGonagall Hanım, McGonagall Hanım.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba.
E niye 2 gün geç geldin Soykan? Geçen sene de böyle yaptın. Ya tam olarak öyle değil. Geçen sene işte 1 lira yattım tam çıkmadı market arabası yetişemedik falan açıkladık zaten babamı da arattırdım bilmem ne falan. Tamam.
Evet evet.
Ama bu sene ya biz Ada Ekspresi'ne binmişiz. Söğütlüçeşme 9.15 karıştırmış bizim arkadaş. Onu da karttan çektirmiş bulundu. İptal de edemedi ki. Benim asamı falan alırlar anladın mı? Ben rozetimi asamı bırakıp gitmem gerekir o noktada.
Lan bir şey diyeceğim. Biz böyle araba araba çalıp gelmiyoruz bu okula diye mi bize böyle muamele yapılıyor bu arada ya?
Ben illa
Aa,
Ha?
babamın arabasıyla mı geleceğim abi?
bak şimdi.
Bu mu?
Bu geçen sene bu sikikler şampiyon olduğunda arabayla arabayla geldiler buraya.
Doğru.
Hı.
Biz niye Ada Express'te gidiyoruz? O zaman biz de binelim
Doğru söylüyorsun.
Var mı ehliyetin?
atlayalım.
Hmm.
Onların var mı?
Bu mu? Bundan sonra böyle thug life mı?
Yani ama yani
Abi ama bu bazen haklıya da hakkını vereceksin.
Oğlum
Ayrıca şu kazak mevzusunu da hızlıca anlatayım.
düşünsene bir.
Ben sizden beklemiyordum çünkü bu tarz bir muhabbet. Bu abi sürekli olarak siz bu renklere çok takılıyor.
Kanka bu yeşil değil.
Bak bu okulda bu var. Abi bu sarı kırmızıyı giydi, bu bilmem ne.
Biz takılmıyoruz.
Bu bilmem ne rengi giydi, bu kesin şey.
Oğlum bu bizim getirdiğimiz bir
Benim sikimde bile
Kral
kural değil ki amına koyayım.
değil.
ben istediğim rengi giyerim.
bin ne demek lan
Kime ne ya?
Evet.
bin ama
Kime ne ya? Ben
Bence haklı.
Kanka bu kural...
bunun parasını verdim aldım abi. Kime ne ya?
Çok haklı. Ne demek ya?
Kanka bu kural 1071'de gelmiş
evet.
Ulan
okula.
Bayağı
Eskişehir'e gidiyoruz biz, yoldayız. Soğuk. Ne giyeyim ya?
Bu kural 1071'de gelmiş okula. Bunun yeşilini de yapıyorlar oğlum.
evet. Git yeşilini al.
Var.
Abi açmıyor beni.
Şaşkın Bakkal'da var
Yakışmıyor.
Ben
bunun yeşili.
Yakışmıyor.
Ama o zaman Slytherin'e girseydin.
evet.
Ayrıca amcık green screen'de ben nasıl yeşil giyeyim?
Bir yeşil rozet takmayı biliyorsun. Piç kalbin delik gibi çıkacaksın kamerada. Konuşturma beni şimdi. Allah Allah. Herkes de bize çatıyor.
Ona gelince ha hiçbir şey yok. Bir de
Bu çocuk güzel gözlerini ne yapsın green screen'de? Ha?
işte ne yapayım ben
Hı. Yeşil değil ki lan onun gözü.
Bilemezsin.
arkadaşın gözünü bilmeyebilir erkek insan. <laughs>
<laughs> Belki renk, belki melez prensim ben. Renkten belki şey yapıyorum.
Ha.
Aç, aç, var bu arada bir elalık yok mu?
Abi denize girince yeşil oluyor, su bir de güneşe bakınca oluyor.
Bak oğlum sen de.
Bak lan sen de madem böyle bir perklerin var hayatta.
Yani güneş Adapazarı'na gelmeseydik o zaman da
<laughs> Sen niye bakmıyorsun ki güneşe?
Bak.
Madem güneşe bakınca yeşil oluyor, sen niye buraya bakıyorsun ki?
Bir de benim bildiğim güneş her yerde var.
Ha?
yani doğru aslında ben öyle düşünmedim hiç bugüne kadar ama özellikle bununla alakalı bir talebim olmamıştı.
Neyse bunu
Belki de ondandır.
çözeriz.
Senin gözünün ortası mı kırık? Onu bir baktır ya.
Bunu işte asaları unutmasaydık kantinde.
Abi of.
Bunu Hermione yapıyordu geçen.
O asa işi nasıl oldu?
Abi başımız beladaydı. Ne yaptığımızı biliyor muyduk biz Allah aşkına yani.
Ne başımız be be.
Adam geldi biraz bize bir anda diyor ki kardeşim Hogwarts Express değil bu sefer Anadolu Express'te gidelim bilmem ne Express'te gidelim.
E ne olacak?
Abi koştur koştur girdik işte. Az daha bunu da kaçırıyorduk bu arada.
Oğlum bak şey,
Senin gebeşliğin yüzünden orada iki tane top kek yiyeceğim diye buraya geciktik.
ben gebeşlik yapmadım kardeşim. Ben yapıyorsak hakkıyla yapalım diye gittim. Yılbaşı ışığı aldım, küçük termos aldım, çaydanlık aldım. Bari dedim buraya Kars'a kadar gidelim dedim.
Bu çocuk dedi ki Susurluk'ta duracağız, tost yeriz.
Oğlum otobüs mü bu ama ben şimdi araştırdım tabii ki Söğütlü Çeşme, Söğütlü Çeşme. Buradan gidebildiğin yer Doğu Ekspresi. Bir de Ekspres en azından. Öbüründe Ada Ekspresi diyor, sadece Adapazarı'nda duruyor. Eskişehir, Ankara falan gibi yerlere gidiyormuş. <laughs> Benim baktığımda ta Kars'a gidiyordu.
Ha o, doğru bak onda
Kars daha yakın.
Ben sana çok kötü bir haberim var. Sen şu an Doğu Ekspresi'ndeyiz gibi mi hareket ettin?
Neon aldım. Yılbaşı. Çaydan da.
Abi ben...
şimdi bir dakika bir dakika. Ben de cağ kebabı söyleriz gibi düşündüm bir noktada.
Ha ben sizi Kars çok açmaz, Aspava, SSK falan yeriz gibi hani akşam.
Bu da mı yok?
İkram çok ama.
Ne var?
Trende mi?
Hayır lan, Ankara'ya gidiyoruz. Hızlı.
Hı.
Niye Ankara'ya gidiyoruz biz? Niye Hogwarts'a gitmiyoruz? McGonagall sikecek bizi ya.
Abi oradaki şeyden geçeceğiz işte.
Ölüm yiyenlerle alacaklar bizi.
Hayır oğlum, Ankara'nın oradan duvardan dalıyoruz.
Aynen.
Maltepe durağından dalıyoruz.
Ankara yine sen bu kültüre niye bu kadar hakimsin?
Duvardan.
Bak çıldırtma insanı.
Duvardan da alıyoruz.
Ben kaymak birası içiyordum geçen hafta.
Abi ben daha önce...
Beni çıldırtma. Aspava diyorsun, SSK diyorsun.
Beni onu bir anlam az.
Aa, bir şey söyleyeceğim. 2 gün geç gidersek var ya, babamın gittiği daha önceden bir mekan var. Benim abim falan da gidiyor böyle kafası dağınık olduğunda. Ankara'da sizi oraya götüreyim. Ne biralar ne kaymaklar.
Oğlum senin baban Sihir Bakanlığı'nda müsteşar değil mi? Senin baban SSK'da Aspava'da ne işi var?
Müteahhit.
Aa sendin o babası şey olan.
He. Benim babam...
Karıştı.
Senin babanın ne işi var lan Aspava'da o zaman?
Özür dilerim.
Babası Aspava ne bilsin oğlum?
Ha, senin baban gitmiyor mu?
Yok yok ben bir anda onun babasını da köylü zannettim.
Müsteşar deyince kafam karıştı.
Abi ne köy saçmalama. Şu anda okulda 2 tane merdiven dönüyorsa babam sayesinde dönüyor.
Oğlum bu Ankara, İstanbul yani normal insanların arasında, muggle'ların arasında bile tartışılan bir yer.
Bak ya. Kanka.
Bir de o merdivenin dönmesi neye övünülecek bir şey ki?
Oğlum.
Onu hiç anlamadım ben. Yani bir türlü tam amına koyayım biniyorum.
Ben 8 defa kayboldum.
Üçüncü kata gideceğim. Tam üçüncü kata gideceğim. Çak merdiven dönüyor. Bir anda amına koyayım Hermione'nin yanı.
Ulan o merdiven dönüyor diye bir okul milyar dolar kar ediyor. Sen manyak mısın? O merdiveni babam döndürene kadar canımız çıktı ya.
Oğlum o döner sermaye değil mi? Merdiven mi?
Sermayenin kendisi biziz ya. Öyle düşün.
Merdiven sermaye mi?
Merdivenle ne alakası var ya?
Asansör yapın.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sinan abi bak bu konuda bak
Evet abi.
Sinan abi.
Sinan abi mimarlıkla müteahhitlikle bozmuş kafayı.
Onun yerine Selim gelecek diyorlar.
Aha.
<laughs>
Kalem şahane.
Sade olsun diyeceklermiş.
Evet.
Sade bir şey olsun Selim Bey diyecekler. Baba bana göre.
Bizim bu Gryffindor odasını çok güzel yaptı. Bir girdik böyle aa dedik, ne kadar güzel yaptı burayı bu adam ya.
Gördüm. Sen niye kucağına aldın adamı?
Şeyi gördü.
Attım.
Dumbledore <laughs> Gryffindor odasını gördü. Mimar Selim yatağa attı sikmeye çalışıyor.
Böyle böyle pat pat vuruyorlar.
Aynen. Snape de coşuyor böyle.
Kelini öptü.
Snape geldi, herkes çıkardı üstünü başını.
Herkes eğleniyor.
Kelini öptü Snape, gördüm.
Tabii.
Neyse abi. Bak şimdi gittiğimiz yerde kaymak birasının da kralı var.
Yok mu çikolata mikolata bir şey amına koyayım kustuk
Kendini
Oğlum geldik geldik.
ya.
Bir saatimiz var.
birinci peronda kendi.
Vallahi bir saatimiz var.
Gofrik gördüm ben şey <laughs> vardı işte.
<laughs> Sen viral.
Bu arada
Bir tane gofrik aldım. Green'de sırıtmazsa.
şeyleri güzel yapmışlar bu arada. İnsan insan ama elini uzatıyorsun tuvaletin kapısı açılıyor, onu gördünüz mü?
Oğlum bunlar yavaş yavaş büyü
Yemin
Ben onu hiç anlamadım
mü yapıyorlar?
ederim bak 700 yıllık büyü.
lan.
<laughs>
Ben birinde nasıl gazete gördüm biliyor musun?
Yaklaşınca açılıyor.
Nasıl?
Nasıl gazete?
Elinde...
Oynamıyor.
Hayır.
Hmm.
Benim gördüğüm oynuyordu oğlum.
Nasıl lan?
Aa.
Baya böyle elinde ekran var.
Kutunun içine koydukları gazete.
Komple mi oynuyor?
Kutunun içine koymuşlar gazeteyi. Nasıl yaptılar ondan anlamadım.
Böyle böyle okuyor bak. Böyle böyle okuyor.
Harbiden mi lan?
Ha iyi, iyi bak tamam.
Yavaş yavaş bunlarda da geliyor bir şeyler ha.
Çok iyi. Bu evet şeyi gördüm ya, bu böyle hareketli çerçeve yapmışlar bir tane. İçinde görüntü dönüyor.
Hah bak.
Dedim merhaba büyücü müsünüz dedim. Yo falan oldu, şok oldu böyle.
Ne alaka dendi.
Muggle'lar zaten biraz bozdular onlar. Koydular kafaya, girecekler okula.
Gel.
Ya şimdilik henüz hala melezdeyiz ama şimdi kulak verdiğin zaman herkeste başka bir hikaye var. Bak gidiyorsun Hermione'ye soruyorsun. Anası belli, babası belli. Gidiyorlar beyaz yaka bunlar çalışan, dükkanı mükkanı olan, işinde gücünde insanlar, anladın mı?
Tam değil. Hı.
Muayenehanesi var bir tanesinin bir şey.
Wow.
Wow. Gidip konuştuğun zaman kantinde o sesleri dinlediğin, bak büyünün bir kokusu var ya, o yok.
Hı.
Hmm.
Yok.
Yok.
Bazı bak şimdi.
Aynen.
Geliyor.
Bak anladın mı?
Geliyor.
Burada böyle hafif nekromantik diyeyim.
Doğru.
Biraz elemental bir hava var. Belli ki bizde bir şeyler çıkacak.
Var. Aurası var.
Şimdi onda yok. Onda da ne var ama? Muhabbet var. Şimdi bunlara bu kadar şaşırmayız. Biz iki muhabbet etsek gidip Muggle'la melezle bir şeyle
Sohbet var.
Hı hı.
sokağa karışsak, anladın mı?
Evet.
Kaymak birasını hep kendi aramızda içiyoruz. Gitsek mesela normal kaymaksız bira içsek.
O zaman siktir edelim, inelim burada.
Oğlum geldik zaten, saçmalamayın lan.
Oğlum Konya'da inmeyelim ya.
İnelim bir deneyelim. Bir deneyelim lan.
Konya'da inmeyelim.
Güzel kardeşim, Ankara'da ineceğiz ya da.
Ya şimdi
Yani
Oğlum siz manyak mı?
inelim bir deneyelim.
Burası Eskişehir bu arada.
Ha iyi Eskişehir.
İnebiliriz ha. Burası. Tabii canım.
sen niye bunları bu kadar iyi biliyorsun ya?
O üniversite öğrenciler falan.
Bu her şeyi biliyor ya.
Abi sen manyak mısın? Ben bir adamla tanıştım daha geçen sene.
İnelim inelim.
Bir şey var.
E
Kaymak birası falan konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Afyon'dan vekilime falan anlatırım.
Aa çok tamam.
Gel gel.
Bir.
Hadi hadi. En kötü kafeteryaya gideriz, bir şey alırız ya.
Hadi gelmişken bir.
İsteseniz buradan inelim.
Siz kalkın ya, biz burada kalkamayız.
Olmadı karartırız burayı.
<laughs>